Beraber motor oyunu oynuyoruz. Ben biraz oyuna baktım. Siz sıkılmayın diye de e, şu kadar bir motor gittim. Böyle kırmızı renkli bir motor aldım. Bütün bölümleri açtım. Her bir videoda bir bölüm yapacağız. Serbestten başlayalım. Hikaye olacak. Hemen. Ah, bari motor süreyim. Şöyle. Çok güzel bir motorum var. Arabalar şöyle. Arkadaşlar hastaneden geldim. Ama akıllanmadım. Ön kaldır. Aha. Abi bu kadar da yavaş gidilmez ki. Sakın siz birisini sallamayın. Kardeşim yavaş gideceksen önümden çekil ya. Bak arabana çarp. O Mercedes. Hadi görüşürüz. Çılgın motorcu. İçeride torpil patlatıyorlar. Şu an Konya'dayız. Kaç. Siz hiç mi akıllanmayacaksınız ya? Aslında öyle... Gö e, e. Bu arada böyle yaptığıma bakmayın. Bunlar bizim arkadaşlar ya. Benim gibi sürmeyin ha. Oyun bile olsa benim gibi sürmeyin ha. Motorunuzu. <laughs> Abi. Biraz hızlı yapalım. Motor yüz. E, hastaneden geldik, sıkıntı yok. Güzel bir arabayı vurup yarış yapmam lazım. Yarışa var mısın? Ha? Ha, var mısın? O şu var galiba. Fren yaptı. Mercedes yarışa var mısın? Ha? Var mısın yarışa? Ben sana onu kaldırarak geçerim ben. yüz yetmiş üçe kadar çıkıyor. Aha tünel.
Hep hastaneye gidiyoruz. İyileşiyoruz ya. Allah çok şükür. Nerede hızlı yapacağım. Hızlı kullanıyorum. Bir yüz yetmiş üç göremedik ya. Hastaneden geldik. Oh, şu kamyon hızlı yaptı. Bir dakika. Korkutayım onu bir. Arkasına arkasından gideceğim. Ani fren yapıyor. Ben seni ön kaldırarak geçerim be. Üç arabayı aynı anda solladık. Ay! Beşinci hastaneye gidişimiz. Abi bir dakika. Ya biraz hızlı gider. O Mercedes. Hop Mercedes önüne geç. Hop hop. Korkutmalı hareketler. Çarpmayacağım. Çarpmayacağım ya. Fren çalışmıyor ki. Sinirlendim ya. Çok çarptık. Biraz yavaş. yüz yetmiş iki görürsün yolda ya. Hop. Bu yol neden bu kadar kalabalık? Yine hastaneden geldik. Bas gaza, bas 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 bas. Oğlum. Hastaneden geldik. O Mercedes. Selamünaleyküm. Hastaneden yine geldik. Kaç kere çarptık be. Bu sefer sakin. Çok hızlı yapmayacağım. Neden? Hızlı gitmeyeceksen sağa çek. Çek sağa, çek sağa. Seni sollayayım mı dayı? Hop solladım. Onlar benden basacak. Neyse o şarkının şimdi sırası. Mercedes'i solladık. Bilmediğim arabayı Hayattayım. Kanka çek sağa çek. Çek bak. Çek artık. Hastaneden geldim. Abi kaç kere hastaneye gittik. Çek sağa. Dur tıra da basmayalım. Araba yüz elliye geçiyor, çarpıyor. Hadi gör yüz yetmiş üçü. Yeah. Hastaneden geldik, sıkıntı yok. Ha. Tünelde ön kaldırma. Mercedes solladık. Bak şu iki şeritten gideceğim sadece. Hop. Kanka. Çıkmadım. Ha oraya çıkabiliyorum değil mi? Oğlum kornaya basıyorum. Sağa çeksene. Burada ben suçluyum be. Adamın ya iki tarafında da var. Gözüme bir şey kaçtı. <gasps> Şeritten çıktım. Ya gir sık. Kanka sağ çek, sağ çek, sağ. Çek. Çek sağ, sağ çek oğlum. Ay yine çıktım. Bak çıldıracağım. Sen de çek. On kal. Sakın yapma. O kaskım olmasa kart abi güvenlik önlemi önemli. Kart gizliyim, kafalıyım olmasa buraya kadar gelemezdik.
Rüzgar birinin yanına gittik. Son bir ön kaldırma challenge. Ön kaldırarak Mercedes solladım. Motor güzel ha. Harbi. İddia bitirene kadar arabayı çarpmamaya özen göstereceğim. Ya. Son kez dedik de bak bunu bak. Ben neden reklam verdim? Ha, Mercedes abimize. Mercedes sağa çek sağa. Adamın arabasını kırdık. Ya altında Mercedes var diye sağa çek çekeceğim. Ben bu çarptıklarının videonun sonunda parasını vereyim. Bak adam iki dakikada çekti. Abi tırlar çekmiyor ya. Çekecek mi? Çekti. After. Ben şu tünelden çıktıktan sonra bitirelim. Arkadaşlar şu önünde kaldıralım video bitsin. Hadi. Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet.